Bakın, öncekileri anlattı Rabbimiz. Yahudiler kitaplarını tahrif ettiler. Hristiyanlar peygamberlerini putlaştırdılar. Peki kitaplarıyla ilişkileri noktasında Müslümanlar ne alemde, biz ne alemdeyiz? Bakın bundan sonraki ayeti kerimesinde de Rabbimiz onu şöylece ortaya koyuyor. ثُمَّ اَوْرَثْنَا الْكِتَابَ الَّذ۪ينَ اصْطَفَيْنَا مِنْ عِبَادِنَا. Onlardan sonra biz seçtiğimiz kullarımızı, insanlar içinden süzdüğümüz Müslümanları kitaba varis kıldık. Bakın şu anda bu kitabın varisleri bizleriz. Zaten Peygamber Efendimiz vefatından sonra arkasına miras olarak mal mülk bırakmadı. O miras olarak bize bu kitabı bıraktı. İşte şu anda bizler bu kitabın varisleriyiz. Kitabın varisleri olan Müslümanlar da kitaplarıyla ilişkileri açısından üç grupta değerlendiriliyor. Bakın Allah'ınızın aşkına şu ayeti iyi dinleyin. Kitapla diyalog noktasında hangi gruptan olduğunuzu siz kendiniz tespit edin. Bakın Allah diyor ki: "Feminhum zalimun li nefsihi." İnsanlardan şu kitabın varislerinden bir grup nefislerine zulmeden kimselerdir. Kendilerini bozuk para gibi harcayanlar, nefislerine ziyan edenler, kendilerini hüsrana mahkum edenler, kendilerine yazık edenler. Kim bunlar? Elbette kitapla diyalog noktasında anlayacak olursak ki öyle anlamak zorundayız. Bu bağlamda şöyle diyelim, benim de bir kitabım var dedikleri halde, ben kitapsız değilim dedikleri halde, kitaplarını öpüp alınlarına ya da bağırlarına bastıkları halde kitaplarından habersiz bir hayat yaşayanlar, kitabı okumayanlar, kitabı anlamaya çalışmayanlar, kitabı uygulamayanlar, kitabı çevrelerine iletmeyenler, kitaplarından gafil bir hayat yaşayanlar. Allah bizi bunlardan etmesin. Ama sadece dua etmek yetmez ki. Bakın bu ümmetin çoğunluğu böyleymiş ki Allah başa almış. Feminhum zalimun li nefsihi. Allah bizi bunlardan etmesin. İkinci bir grup varmış. Ve minhum muktasıd. Onlar da orta halliler, orta davrananlar. Kim bunlar? Kitabı okuyanlar, kitabı anlamaya çalışanlar, bireysel hayatlarında, evlerinde kitabı uygulayanlar ama kitabı iletmeyenler, kitabı çevrelerine duyurmayanlar, toplumlarının gündemini kitapla oluşturma kavgası vermeyenler, kendilerinin dirilişine sebep olmuş bu ayetleri çevrelerini de diriltmek üzere çevrelerine duyurmayanlar, aktarmayanlar.
Allah bizi bunlardan da etmesin. Çünkü onlardan daha güzel bir grup varsa elbette ona razı olmayacağız. Bakın üçüncü bir grup daha varmış. وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللّٰهِ. Bir üçüncü grup daha varmış. Allah'ın izniyle onlar hayırlarda en ileri gidenler, hayırlarda önde olanlar. Kim bunlar? Kitabı okuyanlar, kitabı anlamaya çalışanlar, kitaba kafa yoranlar, kitabı uygulayanlar ve kitabı iletenler, kitabı toplumlarına duyuranlar, toplumlarının gündemini kitapla oluşturmaya çalışanlar, toplumlarının gündemine kitabı indirgemeye çalışanlar. Allah inşallah bizi bu gruptan etsin.